Ah kim olduğunu bilebilse, değil mi? Yani insana verilmiş olan hediyeleri, Hak tarafından insana verilmiş olan hediyeleri en iyi şekilde değerlendirebilmesi için çalışması icap eden bir insan olarak tanıyorum. O biraz evvel de bahsettiğim gibi insana çeşitli kabiliyetler verilmiş. Mesela bir başkasının yaptığını bir başkası yapamıyor. Mühim olan burada iç sesini dinlemek. Ben şu gelip geçici hayatta en edepli ve en başarılı şekilde ne yapabilirim'i tefekkür etmek. Ve en iyi şekilde de keşfettikten sonra çalışıp en iyi yerlere gelebilmek ve bunları da yapmasının sebebi bir başka insanlarla paylaşmak için. Yani işte malum 24 saat var. 8 saatini çıkarıyorsunuz. Geri kalıyor 16 saat. 16 saatin 8'ini de çıkarın, 8 saat. Bayağı büyük bir zaman. Bunu en iyi şekilde değerlendirebilmek için de düşünerek güzel bir plan yapmak. Vaktimiz var. Vaktimizi boşa harcamadan nasıl faydalı hale sokarımı düşünmek lazım diye düşünürüm her zaman. Çünkü onu söylüyorum, insana verilmiş olan bu hediyeleri en iyi şekilde değerlendirmek görevimizdir diye düşünüyorum. Felsefem bu. Çünkü gelip geçici bir hayat, kalan kalıyor. Onun için bu hayatta ne yaptınız? Hoş sadanız var mı? Önemli olan o. Başka bir özne tanımıyorum. Bir kere babam disiplinli bir insandı ve yapacağı bir şeyi, insanın yapacağı herhangi bir şeyi en iyi şekilde nasıl yapılması icap ettiğini düşünmesinin gerekliliğine inanırdı. Başta edebi bize anlatırdı. Hakikaten öyle olduğunu yıllar geçtikten sonra daha da iyi anladık. Çalışmasını bilmek. Yani her çalışmak illaki faydalı olmak anlamında değil. Yararlı olabilecek şekilde nasıl çalışılırı öğretti bize.
İstanbul hakikaten benim aşkımdır. Yıllar önce okullara giderken, akademiye giderken, liseye giderken ders çalışma bahanesiyle mesela Kanlıca'nın tepelerine çıkıp doğayla beraber olup ve derin düşüncelere dalardım ben. İstanbul, hani Orhan Veli demiş ya, İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Ben resim yaparken İstanbul'u dinliyorum ama gözlerim açık. Çünkü resim yapıyorum. İstanbul'un kendine özgü sesi kulaklarımda çınlıyor. Bir vapur sesi, efendim bir martı sesi. Şimdi öyle seviyorum ki İstanbul'u, hatta bazen köprüden arabayla geçerken arkamdan korna çalıyorlar. Sonra düşünüyorum neden çaldıklarını anlıyorum tabii. İstanbul'a yeni gelmiş gibi hayranlıkla tekrar tekrar Boğaz'ı seyrediyorum. Seyrederken de arkadaki araba benim yavaşladığımı görünce beni ikaz ediyor korna çalarak. Ben gene yoluma devam ediyorum. Böylesine bir aşktı. Fakat aşk aslında, fakat eski İstanbul, yani köşklerin, bahçelerindeki çiçeklerin, çam ağaçlarının bol olduğu zamanki İstanbul, Erguvanların açtığı zamanlar ki İstanbul bugün de var ama o devirde çok yapı yoktu. Bahçeler içerisinde evler vardı. Bahçeler içerisinde evler, bahçesinden kapıya girerken sümbülden örülmüş bir kapı, içeri girdiğim vakit güller, diğer çiçekler, sonra ahşap kapının tokmağından kapıyı çalardınız. Böyle bir İstanbul vardı. Ama hani insan birisine aşık olur, çoktandır görmez, tekrar gördüğü vakit saçları ağarmıştır. Ona rağmen gene sever ya. İşte İstanbul'u ben öyle seviyorum. Elindeki kabiliyetlerin kıymetini daha çok bil. Daha çok çalış ama çalışmayı sistemli yap. Çok güzel neticeler almaya çalış ve edindiklerini layık olanlarla paylaş ve bilmediklerini de bilenden öğren. Benim zaman zaman bir düşüncem olur. Hatta espriyle söyleyeyim. Ben büyüyünce ya mühendis ya doktor ya avukat olayım. Mesleğim olsun. Aa, benim mesleğim yok. Neyim var? Hobilerim var. Neymiş? Resim, müzik. Bunlar benim mesleğim mi? Hobilerim meslek olmuş. Bir de farkında olmadan maddiyat da sağlıyorum bunlarla. Yani zevkle yaptığım bir işten başka bir şey aramıyorum. Yaptıklarımdan memnunum. Mesela benim bir atölyem var. Bizim evin üst katı benim atölyem.
Orada resim yapıyorum. Müzik çalışıyorum. Efendime söyleyeyim, kitap yazıyorum. Bir ara düşündüm. Beni bu atölyeden yıllarca çıkarmasalar sıkılır mıyım dedim. Sıkılmam. Birisinden biraz fazla yaptığım zaman ötekine geçiyorum. Öteki olmasa, hiçbir şey olmasa düşünüyorum. En güzeli zaten hani maneviyatta vardır ya, nereden geldim, nereye gidiyorum. Onu, bu cümleyi bilmek önemli değil ama yaşayabilmek, nasıl yaşanırı düşünmek önemli. İşte dediğim gibi yani özetlersek verilen hediyeleri, manevi hediyeleri, işte kabiliyetleri layık olabilmek için madem verdiniz, layık olabilmek için çalışmak gerek. Ben de onu yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Mesele bu.